Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 2024 üniversite ek tercihleriyle üniversitelere yerleşenler için kayıtlar yarın başlıyor arkadaşlar. Yarın kayıtlarınızı yapabilirsiniz. 25 Eylül'de başlıyor. 25 Eylül 27 Eylül arası E-Devlet'ten yapabiliyorsunuz. E-Devlet'ten kaydınızı 27 Eylül'e kadar yapamazsanız arkadaşlar, E-Devlet'ten kayıt yapmanız zamani bir şey varsa veya kayıt tarihlerini kaçırdıysanız, 27 Eylül'e kadar yapamadıysanız 30 Eylül'e kadar üniversitenin kayıt şekline göre yine yapabiliyorsunuz. Yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bakın arkadaşlar. Orada kayıt şekli yazıyordur. Ona göre yapabilirsiniz. 25-27 Eylül arası da E-Devlet'ten yapabilirsiniz. E-Devlet'ten kayıt yaparsanız başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Kayıtlarınızı mutlaka E-Devlet'ten yapın arkadaşlar. E-Devlet'ten kayıt yapmaya mani bir şey yoksa yerleştiğiniz üniversitede kayıtlarınızı E-Devlet'ten yapın. E-Devlet'ten kayıt yapamıyorsanız da 30 Eylül'e kadar üniversitenin sitesine bakın. Mutlaka kayıtlarla ilgili bilgi vardır. Ona göre kaydınızı yaparsınız. Kayıtlar yarın başlıyor arkadaşlar. Yarın sabahtan başlamayabilir, öğleden sonraya kalabilir. Kayıtlar başladığında yine kısa videosunu hazırlarız, kanalımıza yükleriz. Kanalımızı mutlaka takipte kalın. Yarın sabahtan başlamayabilir. Birinci tercihlerde de öğleden sonra başlamıştı üniversite kayıtları. Yine aynı şekilde olabilir, öğleden sonraya kalabilir. Kayıtlar başladığında, sistem açıldığında zaten biz kısa videosunu hazırlayıp paylaşırız. Sabahtan sistem açılmamış olabilir arkadaşlar. Sabahtan sisteme girip de ben neden kayıt yapamıyorum diye endişelenmeyin. Sistem açıldığında bizler de zaten duyurusunu yaparız. ÖSYM'nin sitesinden de duyurusu gelir. ÖSYM'nin sitesini de takip edin. Ek tercihlerle yerleşenlerin kayıtlarıyla ilgili buradan mutlaka duyuru gelir. Buradan duyuru gelmeden sistem açılmamış olur. Sabahtan kayıt yapamıyorsanız endişelenmeyin arkadaşlar. Muhtemelen yine öğleden sonraya kalır. Kaydınızı nasıl yapacaksınız? E-Devlet'ten yapabilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet'ten kayıt yapılıyorsa yerleştiğiniz üniversiteye E-Devlet'ten kaydınızı yapabilirsiniz. Bununla ilgili daha önceden hazırlamış olduğumuz videomuz var. Yarın yine tekrardan hazırlayacağız. Yeni videosunu da hazırlayacağız. Eski videomuzu izleyebilirsiniz. Şuraya E-Devlet yazarsak. Şurada arkadaşlar bakın. Geçen seneki videosu da var. Bu sene hazırladığımız yeni videosu da var. Bir ay önce hazırlamış olduğumuz E-Devlet'ten kayıt nasıl yapılır? Burada videosu var. Bu videonun açıklamalar kısmına linkini de bırakırız. Burada E-Devlet'ten kayıt nasıl yapılır? Detaylı anlatmıştık. Buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet sistemine giriyorsunuz. Daha sonra buradan kaydınızı yapıyorsunuz. Bir iki tıkla kaydınızı kolayca yapabilirsiniz. Sisteme girdikten sonra üniversite e-kayıt yazıyorsunuz. Daha sonra Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nı seçiyorsunuz.
Şurada bakın kaydınızı yapabiliyorsanız burada açılacaktır. Sayfası açılacaktır. E-Devlet'ten kayıt yapmanıza mani bir şey varsa bu sayfa açılmayacaktır. Daha sonra arkadaşlar aşağı doğru sayfayı kaydırıyorsunuz. Şurada okudum yazan yere şuraya büyük harflerle evet yazıyorsunuz. Bir de şuraya onaylıyorum yazan yere evet yazıyorsunuz büyük harflerle. Daha sonra başvur butonuna tıklıyorsunuz. Hepsi bu kadar. E-Devlet'ten üniversiteye kayıt işlemi hepsi bu kadar. Yarın yine tekrardan videosunu hazırlarız arkadaşlar. E-Devlet'ten bu şekilde kaydınızı kolaylıkla yapabilirsiniz. E-Devlet'ten kayıt yapamıyorsanız arkadaşlar yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bakın, kayıt şeklini öğrenin. E-Devlet'ten kayıt kabul etmiyorsa ki devlet üniversiteleri zaten çoğu kabul ediyor. E-Devlet'ten kayıt yapmanıza mani bir şey varsa mesela 2008 yılından önce liseden mezun olanlar E-Devlet'ten kayıt yapamıyorlar. 2008 ve sonrasında liseden mezun olduysanız E-Devlet'ten kayıt yapabiliyorsunuz. Bu şekilde E-Devlet'ten kayıt yapmanıza mani durumlar varsa E-Devlet'ten kayıt yapamıyorsanız yerleştiğiniz üniversitenin sitesinden bakın, kayıt şeklini öğrenin. E-Devlet haricinde nasıl kayıt yapılıyor öğrenin. Kaydınızı ona göre yapın. Gerekirse üniversiteyle de görüşün. Yerleştiğiniz üniversite E-Devlet'ten kayıt kabul ediyorsa biraz önce gösterdiğimiz gibi kaydınızı yapabilirsiniz. Peki açık öğretim fakültelerine yerleştiyseniz arkadaşlar kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Anadolu Üniversitesi'ne yerleştiyseniz Anadolu Üniversitesi'nin sitesinden yapıyorsunuz. E-Devlet'ten yapmıyorsunuz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz bakın burada da zaten duyurusu yapılmış. Ek tercihlerle Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz kaydınızı bakın 25-30 Eylül arası E-Devlet bilgilerinizle Anadolu Üniversitesi'nin sitesinden yapıyorsunuz. Bakın şuradaki linkten yapıyorsunuz. Buradan girişe tıklayın. Anadolu Üniversitesi'nde yerleştiyseniz direkt buradan yapıyorsunuz. E-Devlet'ten yapmıyorsunuz. Buradan E-Devlet girişinden giriyorsunuz. E-Devlet bilgilerinizle kayıt yapıyorsunuz. E-Devlet bilgilerinizi girdikten sonra kayıt adımlarını takip ederek kaydınızı yapıyorsunuz. Nasıl kayıt yapacağınıza dair arkadaşlar eski videomuz, birinci tercihlerdeki videomuz var. Onun linkini de yine bu videonun açıklamalar kısmına bırakırız. Kayıt adımlarını orada göstermiştik. Onu izleyerek kaydınızı yapabilirsiniz. Ek tercihlerde de kayıt şekli aynı. Birinci tercihlerde hazırlamış olduğumuz videonun linkini bu videonun açıklamalar kısmına bırakırız. Onu izleyin. Ona göre kaydınızı yaparsınız. Kayıt adımlarını doldurursunuz. Anadolu Üniversitesi'nde yerleştiyseniz arkadaşlar ek tercihlerde kaydınızı bu şekilde yapıyorsunuz. E-Devlet'ten yapmıyorsunuz. Anadolu Üniversitesi'nin sitesinden E-Devlet bilgilerinizle yapıyorsunuz. Atatürk Üniversitesi'nde ve AUZEF'e yerleştiyseniz, yani İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz o zaman E-Devlet'ten yapıyorsunuz. Onların sitesinden yapmıyorsunuz. E-Devlet sisteminden yapıyorsunuz. Biraz önce gösterdiğimiz gibi E-Devlet'ten kaydınızı yapıyorsunuz. Daha sonra da 30 Eylül'e kadar ücretinizi yatırıyorsunuz. 30 Eylül'e kadar ücretinizi mutlaka yatırmanız gerekir. Ek tercihlerle Atatürk Üniversitesi'nde ve de İstanbul Üniversitesi'nde yerleştiyseniz kaydınızı öncelikle E-Devlet'ten yapıyorsunuz. Daha sonra da 30 Eylül'e kadar ücretinizi yatırıyorsunuz.
Ücret yatırmayı unutmayın arkadaşlar. Ücret yatırmazsanız kaydınız geçersiz olur. Açık öğretime yerleşenler ücret yatıracak. Örgüne yerleşenler yatırmayacaklar. Açık öğretime yerleşenler ücret yatıracaklar. Açık öğretime yerleşenler kayıt ücreti değil arkadaşlar. O dönemlik ücretiniz. Güz döneminin yani birinci sınıfın ilk yarı yılının da ücretini yatırmış oluyorsunuz. Yatırdığınız ücret kayıt ücreti değil. Açık öğretimin ücreti. Açık öğretimlerde dönemlik ücretler var. Onu yatırıyorsunuz. Yani yatırdığınız kayıt ücreti değil. Aynı şekilde Anadolu Üniversitesi'nde yerleştiyseniz de yine kaydınızı Anadolu Üniversitesi'nin sitesinden yaptıktan sonra 30 Eylül'e kadar yine ücretinizi yatırıyorsunuz. Ek tercihlerle açık öğretim fakültelerine yerleştiyseniz de arkadaşlar kayıtlarınızı bu şekilde yapıyorsunuz. Kayıt adımlarını gösterdiğimiz her üniversitenin arkadaşlar ayrı ayrı videosu var. Onların linkini bu videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Ek tercihlerde açık öğretim fakültelerine yerleştiyseniz kayıtlarınızı videolarımızı izleyerek yapabilirsiniz. Bu videonun açıklamalar kısmındaki kayıt videolarını izleyerek yapabilirsiniz. Kaydınızı yaptıktan sonra da en son ücretinizi yatırıyorsunuz ve bu şekilde kayıt işleminiz tamamlanmış oluyor. Kayıtlarınızı arkadaşlar bu şekilde yapacaksınız. Kaydınızı yaptıktan sonra açık öğretim fakültelerine ikinci üniversite kaydı yapacaksanız hemen bir gün sonrasında kayıt yapabilirsiniz. İkinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Açık öğretim fakültelerine ikinci üniversite kaydı yapacaksanız çok da geç kalmayın. Çünkü ikinci üniversite kayıtları da artık sona eriyor. Kayıt tarihleri de artık bitiyor yavaş yavaş. Hemen kaydınızı yapın. İkinci üniversite kaydı yapacaksanız yapın. Örgün üniversiteye yerleştiyseniz daha sonra açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapacaksanız öncelikle örgüne kaydınızı yapın. Daha sonra da bir gün sonrasında da açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz veya kayıt tarihlerinin ikinci üniversite kayıt tarihlerinin son gününe kadar ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Ek tercihlerle açık öğretim fakültelerine yerleştiyseniz de yine ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Öncelikle yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yapacaksınız. Ek tercihle yerleştiğiniz üniversite açık öğretim fakültesine kaydınızı yapacaksınız. Ardından da farklı bir üniversiteye, farklı bir bölüme ikinci üniversite kaydı yine yapabilirsiniz. Yani sadece örgün öğretime yerleşenler ikinci üniversite kaydı yapabilir açık öğretime diye bir kural yok. Ek tercihlerle açık öğretime yerleştiyseniz de yine farklı bir üniversiteye ikinci üniversite kaydı yine yapabiliyorsunuz. Kayıtlı olduğunuz açık öğretim fakültesinde yapamazsınız. Farklı bir üniversite yapabilirsiniz. Farklı bir bölüme, farklı bir üniversiteye ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretime yerleştiyseniz de yine yapabilirsiniz. Kayıt işlemlerinizi arkadaşlar bu şekilde yapın. Yarın yine videosunu hazırlarız. Bu videomuzda da zaten detaylı bahsettik. Kayıt işlemlerinizi nasıl yapacağınıza dair bahsetmiş olduk. Kayıt videolarının linkleri de arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmında olacak. Onları da izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem YKS ek tercihlerle yerleştiyseniz nasıl kayıt yapacaksınız açık öğretim fakültelerine, hem de ikinci üniversite kaydı yapacaksanız nasıl yapacaksınız. Hepsinin videolarının linkleri bu videonun açıklamalar kısmında olacak.
Aradığınız her konuda açıklamalar kısmında videolar bulabilirsiniz arkadaşlar. Size gerekli olan linkleri oraya koymuş olacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımızı mutlaka takipte kalın. Videolarımız gelmeye devam edecek.